30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 101. yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen kutlama programında ünlü sanatçı Kıraç, Kemer'de konser verdi. Fener Alayı'yla başlayan programa Kemer Kaymakamı Hüseyin Çam, Kemer Belediye Başkanı Necati Topaloğlu ve eşi Fikriye Topaloğlu, Kemer Jandarma Komutanı Ömer Seyhan, Kemer Sahil Güvenlik Komutanı Soner Tuna, Kemer Belediye Başkan Yardımcısı Emin Gül, Kemer Belediyesi Meclis Üyeleri, belediye birim müdürleri ve vatandaşlar katıldı. Zafer Bayramı kutlamaları Kemer Belediyesi önünden start alan Fener Alayı'yla başladı. Fener Alayı'na katılanlar ellerinde Türk bayrakları ve meşale taşıyarak Zafer Bayramı'nın coşkusuna ortak oldular. Fener Alayı, Liman Caddesi ve Atatürk Caddesi üzerinden devam ederek ilçe merkezinde bulunan Kazım Gül Stadı'nda sona erdi. Kemer Belediye Başkanı Necati Topaloğlu öncülüğünde kurulan Kemer Belediyesi Cumhuriyet Bandosu da Fener Alayı'na katılarak eserlerini seslendirdi. İlçede tatilini sürdüren yerli ve yabancı birçok misafir de Fener Alayı'nı ve Cumhuriyet Bandosu'nu cep telefonlarıyla görüntüledi.
Helal olsun sana.
İlçe stadyumunda devam eden kutlamalar kapsamında Kemer Belediye personeli Nilüfer Uysal ve Furkan Arpacı günün anlam ve önemini anlatan şiirler okudu.
Bir son bulacak.
Programda Kemer Belediyesi tarafından Kemer Anadolu Hastanesi'nde ücretsiz olarak sünnet ettirilen 73 çocuk sünnet şöleninde eğlendi. Başkan Topaloğlu, erkekliğe ilk adımı atan çocuklarla sahnede hatıra fotoğrafı çektirdi. Kemer Belediyesi Ülker Orduvar Akman Kreş ve Gündüz Bakım Evi öğrencileri sahnede andımızı okudu. Miniklerin okuduğu andımıza stadı dolduran kalabalık da yüksek sesle eşlik etti.
Merhaba arkadaşlar. Ne haber? Merhaba. İyisiniz?
Programda sevilen sanatçı Kıraç sahne alarak Kemerlileri coşturdu. Yaklaşık 2 saat sahnede kalan Kıraç, vatandaşlara güzel ve keyifli anlar yaşattı.
Pekala. Bu vatanı koruyacağım.
Kıraç'ın seslendirdiği şarkılara eşlik eden vatandaşlar konser anını cep telefonlarıyla da görüntülemeyi ihmal etmedi. Konser alanını dolduran kalabalık cep telefonlarının ışıklarını yakarak görsel bir şölen sundu.
Çok iyi olsun.
Başkan Topaloğlu konser sırasında kalabalığın arasına karışarak vatandaşlarla selamlaştı ve gençlerle birlikte Kıraç'ın seslendirdiği şarkılara eşlik etti. Belediye Başkanı Topaloğlu konserde yaptığı konuşmasında tüm vatandaşların Zafer Bayramı'nı kutladığını belirterek Türk milletinin çok sayıda bedel ödeyerek bugünlere geldiğini söyledi.
Zafer Bayramımızın 101. yılı kutlu olsun.
Evet, biz bugün burada Kıraç konserini eşimizle, sevgilimizle, arkadaşımızla, kardeşimizle, annemizle, babamızla izliyorsak bunun bir bedeli vardı. Bu bedeli atalarımız çok acı bir şekilde ödedi. Ama Anadolu'yu Türk yurdu olarak da ilan etti.
Başkan Topaloğlu konser sonrası sanatçı Kıraç'a çiçek ve kemer tablosu hediye etti. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ait görüntülerin de sinevizyonda gösterildiği kutlama programı havai fişek gösterisiyle sona erdi.